Söyle.
Duvarıma poster asıyorum.
Duvarına poster asıyorsun. Eyvah. Kimin posterini asıyorsun?
Justin Bieber.
Kimmiş bu Justin ne? <laughs>
Justin Bieber.
Şu on altı yaşındaki çocuk.
on dokuz.
on dokuz mu? Daha iyi bir şey bulamadın mı peki?
Yok.
Daha iyi bir şey bulamadın. Bari bir Türk'ünkini assaydın yani. Onunkini asacağına. Onu seviyorum diyor.
Hocam o daha iyi, o daha iyi.
Onu beğeniyorum diyorsun. <laughs> Peki. İnşallah. Adın ne senin? Adın hanım kız.
Gözde.
Gözde, sevgili Gözde. İnşallah ileride odana güzel Allah'ın adını anarsın, asarsın inşallah. Peygamberimizin adını asarsın inşallah. Ama şimdi sen gençsin tabii. Şu anda gençsin. Bu tür e, bu tür isteklerin var. Onları ileride azalt inşallah. Oldu mu? Onları azalt. Onları eğer beğeniyorsan sanatlarını veya söyledikleri şarkıyı, türküyü neye ne söylüyorlarsa, pop, pop mu söylüyorlar, ne söylüyorlarsa, eğer beğeniyorsan ileride daha da güzel şeyler inşallah beğenmeye devam edersin. Ee, diyorum. Gözde anlaştık inşallah.